Değerli Polemik Haber takipçileri, Türkiye bir haftadır, bir haftadan birkaç gün fazla bir süredir 104 emekli amiralin bildirisini konuşuyor. Hükümet ve Cumhur İttifakı'na yakın isimler bunun bir darbe iması olduğunu ifade ederlerken muhalefete daha yakın olan isimlerse bunun demokratik haklar bağlamında bir ifade özgürlüğü parantezine alınması gerektiğini düşünüyorlar ve bu konuda çok kapsamlı haberler yapıldı. Bu haberlerin en doğrularını da en ince ayrıntılarına kadar yapan bir medya kuruluşu var. Oda TV. Oda TV hem amirallerle hem avukatlarıyla hem aileleriyle görüştü ve süreci başından beri gerçekten iyi bir şekilde takip ediyor. Bizim konuğumuz bugün gazeteci Sayın Can Özçelik Oda TV'den. Can Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Oda TV 104 emekli amiralin yaptığı bildiriyi ilk günden beri çok büyük bir ilgiyle takip etti ve birçok yönünü de özellikle araştırdı. Hem Montrö, Kanal İstanbul hukuki bağlamlarını araştırdı, hem yargılama süreci konusunda hala aktif bir takip yapıyor ve ailelerle de görüştü. Cem Gürdeniz'in sayın eşiyle görüştü Oda TV. Biz bir haftadan biraz daha fazla süredir bu konuyu konuşuyoruz ama Oda TV bu konuya nasıl bakıyor? Siz nasıl bakıyorsunuz? Türkiye 103-104 emekli amiralin bildirisinden sonra bugüne kadar neler yaşadı?
Aslında şöyle, Oda TV'nin bu konuya nasıl baktığının ötesinde Türkiye'nin bu olayla ilgili neler düşündüğü önemli. Şu yüzden bu 104 amiral imzası bulunan 104 amiralin içinde FETÖ mağduru olan isimler de var. Ve en başından beri hep ben mesela yaptığım haberlerde ve yazdığım yazılarda da hep şuna ön planda tuttum. Dedim ki FETÖ'yle mücadele eden bu adamlar, bu kişiler, amiraller hapse atıldı o dönem. Kaçmadılar. Sabahın altısında sanki kaçacakmış gibi operasyon yapılarak gözaltına alınmaları, yani adı üstte emekli general bunlar, amiraller ve ifadeye çağrıldığında gelebilecek insanlar ama bunlara sanki kaçacakmış muamelesi yaparak operasyon yapılması, bir haftadan beri emniyet ve adliyede getirilip götürülmesi, sürecin yavaşlatılması, soruşturma sürecinin yavaş ilerlemesi, hep bu konular üzerinde durduk. Özellikle amirallerin avukatı da Şule Nazlıoğlu Erol da hep ona vurgu yaptı. Celal Ülgen de hep aynı şeye vurgu yaptı. Ve burada bir kasıt aradılar. Açıkçası şöyle, biz de, yani ben de şahsen bir gazeteci olarak hem o Ergenekon sürecini, Balyoz sürecini de çok yakından takip ettiğim için şunu iyi biliyorum.
Yurt dışında görev yaparken hakkında yakalama kararı çıkartılan komutanlar bile yurt dışından kalkıp geldi o dönem. Yani bu insanlar burada böyle bir duruma düşürülmesi, sanki bir suçlu imajı yaratılması, darbe söylentilerini bir kenara bırakıyorum. Bu duruma düşürülmesi düşündürücü. Sanki bir suçlu aranıyormuş ve o suçlular bulunmuş gibi davranılıyor ama doğru bir tavır değil. Savcılığın tabii ne düşündüğünü bilmiyoruz ama sert bir muamele olduğu açık. O yüzden de en başından itibaren hep bunu eleştirdik. Bildiri kısmına gelince, yani duyuru kısmına gelince zaten ben ertesi duyuru yayınlandıktan hemen sonra hem Cem Gürdeniz'le hem de Kadir Sağdıç'la, şu anda gözaltında olan iki isimle ben görüştüm. Dedim ki böyle bir duyuru yayınladınız ama sosyal medyada da ve hükümet kanadından da bunun bir darbe söylentisine yaratıldığını ve size ve generallere, amirallere böyle suçlamalar yapıldığını sordum ve ikisi de biz demokratik hakkımızı kullandık, açıklama yaptık dediler. Gerçekten de yani biz de buradan baktığımızda normal. Bunun yöntemi, tarzı bu burada tartışma konusu değil. Benim baktığım nokta şu: bu bir demokratik hak mı? Hak. Bunu 100 kişi yan yana gelmiş, 5 kişi yan yana gelmiş, bunun emekliyim olmuş. Yani bu tartışma artık eskide kaldı. Burada bence Türkiye'nin bulunduğu nokta açısından da önemli. Biz yine Montrö sorusunu gündeme getiren gazeteciye de sorduk aynı soruyu. Dedik ki nereden aklınıza geldi bu soruyu sormak? Türkiye bu gündemde ilerlerken. Yani Amerika'nın hem Orta Doğu'da hem Karadeniz'de hem Akdeniz'deki etkileri, Türkiye'nin Akdeniz'deki enerji çıkarmaya yönelik çalışmaları, Karadeniz'deki Rusya ve Ukrayna gelişmesi sıcak. Şimdi yani tüm bu tartışmalara bakıldığında Montrö meselesi de aslında çok anlamlı. Biz bu sorunun da yanıtını aradık. O yüzden biz hani Oda TV olarak şuna bakıyoruz. Biz doğru, tarafsız ve gerçek haberin peşinde olduğumuz için biz hep burada o haberin bir ötesine geçmeyi çabaladık. O yüzden de hep bir farklı bakış açısı getirmeye çalıştık. O yüzden burada amirallerin duyurusu önemli. Montreux'e bakışı önemli. Şimdi şöyle tartışmalar da var. Yani bugün Hakan Ural bile Montreux'u tartışabiliyor ve emekli amirallere söz söylüyor. Şimdi Hakan Ural'ın görüş bildirdiği konuda Montreux ile ilgili bir denizcinin ve 40 yılını 30 yılını bu mesleğe adamış bir kişinin açıklama yapması çok normal. O yüzden bu tartışmalara böyle bakmak lazım. Birazcık herhalde gündem değiştirmek de isteniyordu. Çünkü Türkiye'nin gündeminde bilindiği üzere Bakanlar Kurulu'nun değişeceği yönünde iddialar vardı. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bunun üzerinde çalıştığı birkaç bakanlığın değişeceği yönünde iddialar vardı. Şimdi o Türkiye'nin gündeminden kalktı. Tamamen amirallerin Montreux duyurusu gündemde. Bence birazcık da bu arka planında bu da var gibi geliyor bana.
Evet. Peki şöyle devam edelim. Tutukluluk, gözaltı süresi uzatıldı emekli amirallerin. Bu konuda avukatlarla görüştünüz mü? Yargıya göre, hukuka göre doğru bir tavır mıdır?
Şimdi şöyle, yani gözaltı süresini uzatabilir tabii ki o savcılığın isteği ve hakimliğin kararıyla alakalı bir şey. Ama burada tarz önemli. Yani hemen ifade, mesela İstanbul'dan da ifadesi alınabilirdi bu isimlerin. Bu kişiler İstanbul'dan da talimatla gelir, savcılıkta veya polis karakolunda gider, ifadesini verir. O ifade Ankara'daki soruşturma savcılığına gönderilebilirdi. Bu bir yöntem. Veya gözaltına almak da bir yöntem. Gözaltına almak, ben yıllarca adliye muhabirliği yaptım. Gözaltına almak delilleri karartılacak durumlarda, kişinin kaçma durumu olduğunda bu durumda uygulanır. Ama Cem Gürdeniz gibi bir isim kaçmayacağı için, yani FETÖ ile mücadele etmiş, FETÖ dediğimizde, FETÖ dediğimizin karşılığı Amerika'dır. Amerika ile mücadele etmiş bir kişi savcılığa ifade vermekten kaçınmaz. O yüzden tarz önemli. Tarz çok yanlış bir tarz. Burada hukuk, yani hukuki olarak şunu yapabilirsin. Çağırırsın, ifadesini alırsın. Hem gözaltına alıyorsun hem emniyette bir haftadan beri bekletiyorsun. İfadelerini şimdi şunu da yapacaklar. Emniyet ifadelerinden sonra savcılığa çağıracaklar. Belki savcılık diyecek ki emniyet ifadeleri benim için yeterli değil. Ben soruşturma savcısı olarak burada da ifade alacağım diyecek. Sonra belki tutuklamaya sevk edecek veya adli kontrol isteyecek veya savcılık serbest bırakacak. Ama tutuklama isterse yine bu sefer bir kere daha ifade verecekler, hakimlik karşısına çıkacaklar. Yani süreci, yani bir seferde yapılacak işi Uzatarak hem insanları mağdur ediyorlar ve çok kötü bir görüntü oluşturuyorlar. Yargı reformundan bahsediliyor. Yargı reformu Türkiye'nin önünü açacağından bahsediyor. Doğru, evet. Anlatılan şeyler çok güzel. Adalet Bakanlığı'nın tutumu çok güzel. Ama bu emekli amirallere yapılan uygulama hiç hoş bir uygulama değil. Çok sert.
Evet. Normalde sosyal medyada gündemi olan bazı toplumsal olayların failleri hemen yargılanıp bazen serbest bırakılabilirken bazen de gözaltına alınmaz ve davalar o şekilde devam ederken amirallerimizin de gözaltında olması beni şahsen üzüyor. Ben de bunu belirtmek isterim. Çok teşekkür ederiz Sayın Özçelik konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine sizleri de takip etmeye devam edeceğiz. Bizler de bu konuya gereken önemi göstereceğiz ve haberlerimizle bu konunun üzerine eğileceğiz. Çok teşekkürler.